Bir şekilde bir kaleciyi çekiyorlar. Neden çekiyorlar diyorlar.
Volkan, neler yaşandı?
Volkan Demirel konuşacak mı? Konuşmuyor. Bütün kameralar, fotoğraf makineleri Volkan Demirel'in üzerinde. Evet, verelim. Tam ekran verelim. Emre Belözoğlu'nun arabası.
Kaptan. Bir saniye abi. Bir saniye abi. Bir saniye abi.
Emre Belözoğlu'nun arabası.
Kaptan, bir açıklama yapacak mısın?
Abicim elinizi çekin abi.
Benim elim tutmuyor.
Hasan Bey.
Ertem Şener şu anda çok büyük bir kargaşa yaşanıyor.
Abicim elinizi uzatmayın.
Ve Emre arabanın direksiyonunda, Volkan da arkaya oturdu.
Karmaşa.
Volkan çok üzgün görünüyor. Emre direksiyonda. Korumalarla basın mensupları arasında büyük bir çatışma yaşanıyor gördüğünüz gibi. Volkan arabanın içinde. Ellerini şu anda başına dayamış bir şekilde. Volkan etrafına bakıyor. Emre direksiyonda, uzaklaşmaya çalışıyorlar. Hemen Volkan, Emre'nin yanında idari menajer Hasan Çetinkaya da var. Üçü şu anda aracın içindeler ve uzaklaşıyorlar. Türk Telekom Arena'dan Emre, Volkan ve Hasan Çetinkaya işte bu şekilde uzaklaşıyorlar. Bu şekilde uzaklaşıyor Fenerbahçe'nin iki futbolcusu idari menajerle birlikte ve burada görevlilerle basın mensupları arasında çok büyük bir kargaşa yaşanıyor. Bir arbede çıktı Ertem Şener. Arbede çıktı şu anda. İnanılmaz bir arbede çıktı, görüyorsunuz. Bunlar korumalarla basın mensupları arasında çok büyük arbede yaşanıyor.
Ver, ver, ver.
Görüyorsunuz siz de bu arada Emre Volkan uzaklaştı buradan.
Şu anda yapılan bir ahlaksızlık, gazetecilere, basın mensuplarına, meslektaşlarımıza bir dayak atılıyor sevgili seyirciler.
Çok büyük bir arbede yaşanıyor Ertem Şener. Görüyorsunuz. Makineler kırılıyor, flaşlar kırılıyor. İnanılmaz bir kavga var burada.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nü, İstanbul Valiliğini göreve çağırıyoruz.
İnanılmaz bir kavga var Ertem Şener. İnanılmaz bir kavga var. Spor şubeden polisler de geldi buraya fakat onlar da engelleyemiyor olayları.
Hayır, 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 hayır. Korumalar dövüyor.
İnanılmaz bir kavga var. İnanılmaz bir kavga var. Yumruk yumruğa birbirlerine giriyorlar Ertem Şener.
Spor şube müdahale etmedi.
İnanılmaz bir olay yaşanıyor burada.
Korumalar gazetecileri dövüyor.
İnanılmaz bir olay yaşanıyor burada Ertem Şener. Makineler kırıldı, kameralar kırıldı, yerlerde hepsi.
Gazeteciler dayak yiyor, televizyoncular dayak yiyor şu anda, kameramanlar dayak yiyor.
İnanılmaz bir kavga yaşanıyor. Kameraman arkadaşım Mehmet İzmirlioğlu imkanlar ölçüsünde bu görüntüleri vermeye çalışıyor sizlere.
Emre ve Volkan'ın icraatıdır bu.
Evet, görüyorsunuz.
Ney var orada?
Fenerbahçe'nin özel güvenlik korumaları. Fenerbahçe'nin özel güvenlik korumaları var orada.
Rezalet bu ya. Fenerbahçe'nin özel korumaları.
Ama tabii onlar çıkarttı demiyoruz. Sakın yanlış anlaşılmasın.
Evet,
Kim
Onlar
makineler kırıldı Ertem
vurdu? Kim
olay çıkarttı
Şener
vurdu?
demiyoruz.
yerlerde izliyorsunuz.
Ayhan Bak oradaydı.
Yazsınlar, gazeteciler dayak yiyorlar.
Stat müdürü Sayın Ayhan Bak oradaydı.
Şu anda emniyet mensupları devreye girdi Ertem Şener.
Aman yanlış anlaşılmasın. Onlar çıkarttı demiyoruz olayları.
Onlar olayları önlüyorlar.
Sakın altını çizerek belirteyim.
Selami Altınoğlu göreve davet ediyoruz ama. Burada gazeteciler dayak yiyor. Kim yaptıysa yaptı, bizi ilgilendirmez.
Belki gazeteciler de öldü. Dur bak.
Ya gazeteciler kimi dövebilir?
Evet, dayak yiyen gazeteci arkadaşlarımız, dayak yiyen kameraman arkadaşlarımız, muhabir arkadaşlarımız var.
Muhabir.
Sevgili seyirciler, şu anda iş futboldan tamamen çıktı.
Terör, bu bir terördür.
Gazeteci arkadaşlarımız resmen dayak yediler.
Döven kim kardeşim? Sokak güvenliği var.
Hayır ya, stat güvenliği değil.
Tabii canım ya, kaç kişi orada gelecek oraya kadar.
Kim abi?
Bir dakika, kim dövüyor? Döven kim?
Tabii onu öğrenin, he, öğrenin abi.
Döven kimse Sezgin niye
Gazeteciler bağlanmıyor.
Sezgin gelmez. Beni duyuyor musun Sezgin?
Sezgin'e de mi saldırdılar?
Ertem Şener, siz de izlediniz olayları. Şu anda spor şubenin görevli polisler geldiler ve Mixon'a girişi engelliyorlar.
Fenerbahçe'nin koruması. Bak.
Kim dayak yiyen?
Duyuyorum Ertem Şener, duyuyorum. Şu anda emniyet güçleri, spor şubeden emniyet güçleri geldiler ve burayı bir kordon haline aldılar.
Dayak atan kim? Sezgin. Dayak atan kim?
İçeriye Mixon'u kimseye bırakmıyorlar.
Dayak atan kim?
Buradan girişe izin vermiyorlar şu anda. Siz de gördünüz zaten yaşananları.
Volkan ve Emre'nin şahsi korumaları mı?
Ertem Şener, burada koruma görevlileriyle basın mensupları arasında oldukça, yani dayak için burada gelen Emre ve Volkan'la gelen korumalar vardı. Onlarla basın mensupları arasında. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.